Merhaba arkadaşlar, e, bu benim YouTube'da ilk videom oluyor. E, e, ilk videoda bir silah yarışı atalım dedik. Zaten gece biraz geç oldu, on falan şu anda saat. Yarın okulum var, sınavım var, sosyal sınavım var yani. Biraz çalışmam gerekiyordu da bir arkadaşla birlikte YouTube kanalı açtık. O bana yardım etti biraz, sağ olsun da. İşte bir silah yarışı girelim dedik. İlk günden bir video atalım diye. Bu arada e, vakit bulduğum zamanlarda video atmaya çalışacağım. E, ve yaz tatiline girmemize bir hafta falan kaldı yani. Bizim bir perşembe günü İngilizce skeçleri falan vardı. Onun için biraz çalışmıştım. Hadi teröristlere geçelim biraz. Arkadaşlar bu arada oyun videoda biraz kasıyorsa özür dilerim. Ve bu arada e, kötü oynarsam falan e, küf küfretmezseniz sevinirim arkadaşlar. Yani arada böyle kötü oynadığım geliyor. Evet. Daha ısınmadan takım geliyor. Arada kasıyor böyle. Abi neden? Abi botlara karşı girmişim arkadaşlar ya. Arkadaşlar siz videoyu biraz e, ileri alabilirsiniz çünkü e, ben yanlışlıkla şeye girmişim ya. Abi yanlışlıkla botlara karşı girmişim arkadaşlar. Hiç e, kusura bakmayın. Şimdi giriyoruz işte. Şimdi de neden botlara karşı yanlışlıkla girdim de. E, hani şimdi diyenler olacak bazılarınız botlara karşı giriyor ezik falan dersiniz diye. Bu arada bir arkadaş vardı, onu unuttuk ama. Neyse bakayım. Ne geçelim. Teröristi ben iyi oynuyorum. Bu arada arkadaşlar biraz e, heyecanlıysam kusura bakmayın. YouTube'da benim ilk videom. Böyle çok konuşup sizi rahatsız etmemeye çalışacağım. Şey de demeyin arkadaşlar, o kadar envanteri var, bok gibi oynuyor falan. Ben öyle yorumları kaldıramıyorum. Rahatsız ediyor benim için böyle. Allah Allah. Ah, kasıyor azıcık ya.
Ya şu oyun ayarı var bir tane vallahi sinir oldum. Ne bu? Hı. Geçen bir saklambaç oynuyorduk da. Oyun arada kasıyor sanki biraz. Ah be. Abi kendi abi neden scope başladı? Güzel oyun birinci. Ah be. Ben de şu A K'yi bazen nedense kazma gibi kullanıyorum. Bu arada ses az geliyorsa kusura. Ya. Yapılır mı bu ama? Spreyde de vallahi bok gibi. Bu arada bu eşyaları nereden aldım dediyseniz jackpot kazandım arkadaşlar. Tabi pembe itemları envanter dizmek amacıyla aldım ama bu A K kırk yedi Vulkan Karambit falan full jackpot arkadaşlar. Ben ne kadar ballı bir insanım. Ya A K kırk yediyi kullanamadım ya. Allah'ım ya. Geçen adamı bulamıyorum. Hayır. Oyun kastı ya. Bu arada arkadaşlar hangi oyun videosunu istiyorsanız söyleyin de ben o videoyu atarım arkadaşlar. Allah! Güzel. Arkadaymış ya. Böyle şerefsiz gibi beklersek.
Abi biz Galil'le sprey yapalım. Şöyle bir bıçak atalım da. Abi ben göremedim adamı. Nedense yüz otuz pinge çıkmış. Aha. Vallahi herkes bıçaklıyoruz ya. Çok güzel. Trollüyoruz. Yürü. <gasps> Allah akbar. Öleceğim ya. En azından bıçakla ölmedik de. Onu kasıyor da. Ama normalde iyi neden böyle ki? Ah. Şaştım ya. Bir anda karşıma çıktı, korktum. <gasps> Allah! Dabbe gibi atladı karşıma. Allah'a baktım. Korktum ya. Bu arada arkadaşlar şu anda gece geç diye e, silah yarışı videosu çekiyorum da normalde hani böyle LOL falan çekebilirim isterseniz. Yoruma siz yazın. Ah. Bu arada birinci olursak iyi olacak ha. Oyunda birinciymişiz de. Yine salak gibi orada bıçak yedim ben. Ah. Kolum yok. Arkadaş ya, Skyrim'in de. Şu U S B'si de kullanamam. Oyun. <clears throat> Allah. İki saattir yanlış adama sıkıyormuşum. Arkadaş ya, U S B, ne kadar ben U S B S oynuyorum. Arkadaş seksen olmuş ya.
Bari bir kase atayım da. Millet de valla U S P S'ye geçmiyor. Abi bıçak atmış. Ciddi olamazsın ya. Bıçak atıyor. Arkadaş. Adam çalıyor. Abi tek tek benim ya. Ne güzel birinciydim. Gördüğünüz. Pardon beşmiş.